Kapı açık, buyurun.
Merhaba, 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 merhaba Bülent Hanım.
Aa canım gel.
Misafir kabul ediyor musunuz? Ay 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 bakın benim size bir sürprizim de var. Canımın içi öpeyim mi? Şöyle makyajınız bozulmasın.
Olsun olsun, önemli.
Evet, hele bakın. Çok iyiyim ama size bir sürprizim var. <laughs> Size hele bakayım kim gelmiş.
Aa!
<laughs> Hele bakayım kim gelmiş.
Faik. <laughs>
Divam.
Faik Öztürk
Canım.
Nasılsın?
gelmiş.
Evet.
Canım benim.
Ay canım benim ya.
Ne haber? Aman eyvah, ben nerelere gideyim?
<laughs> Ay canım, ay sürpriz.
Hayatım. <laughs> Hoş geldin. Ne haber?
İyiyim canım, sen nasılsın?
Hoş geldin ya.
Çok özledim seni.
Aa, hakikaten
Vallahi.
Ay ya vallahi çok
sürpriz oldu.
Allah.
seversin sen Faik'i biliyorsun.
Aa.
Hiç de laf kondurmaz sana dedim, sürpriz yapalım sana dedik.
Canım benim.
Otursanız çocuklar.
Geldik.
Oturalım.
Rahatsız etmiyoruz herhalde.
Saçmalama be sen de.
Ya
Ayol bu ne bu böyle?
Ay.
vallahi uçaktan indim.
Kardeş. Hey.
Ondan sonra bir dolaşayım dedim. Ondan sonra geldim odaya. Safiye'yi gördüm. Safiyeciğim dedim. İlk sorduğum kişi sen oldun.
Canım.
Ve bir şeyler duydum.
Sağ ol.
Çok üzüldüm.
Ya.
Hem onun için de dedim.
Evet dedim.
Hemen dedim bir geçmiş olsuna gidelim.
Hem morali düzelsin dedim.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Ben size İngilizce anlatıyorum.
Bülent Hanım'ın dedim.
Safiye Türkçe'ye çeviriyor.
Ay sus Faik şimdi, Allah Allah.
Evet.
Burada İngilizce konuşanlar çok.
Hindistan'da kavun aldım. Hindistan kavunu.
Aa, canım arkadaşım benim, sağ ol.
Aa.
Yani vallahi bunu da şimdi kesip hazırlayayım.
Canım benim, sağ ol.
Ben biraz burada tezgahımı kurayım.
Faik.
Safiye kıvır.
Evet o zaman dur bir dakika bekle. Ben şöyle yapalım. Ya Burcu'yu çağıralım. Burcu. Burcu gelsin.
Burcu nerede?
Telefon açalım da gelsin.
E söyle. E,
Çiğ köfte yesinler.
Ama bir dakika, divan müsaade ediyor mu odasına?
aa, olur mu? Ben çok
Aa.
Ama
seviyorum.
Sever ayol.
yani hiç şey olmaz. Ben, çünkü ben
Aa dur.
Hem iyi huylu hem kendi güzel hem huyu güzel.
onu geçmiş olsuna geldim.
Canım.
Geçmiş olsuna geldim. Yani olur ya.
Ha canım. Çok iyi çocuk değil mi?
Çok
Ben de çok severim.
Hayır.
çok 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 kibar, çok iyi.
Ben de çok severim. Çok.
Çok güzel çocuk.
Maşallah.
Çok, çok hanımefendi bir insan.
Çok çok.
Canım benim.
Allah bahtını şansını açık etsin.
Burcu, e, Bülent Hanım'ın odasına gelir misin hayatım? Kim gelmiş? Hele bakayım kim gelmiş.
Hoş bunlar yemek yemezler. Etleri kemiklerine yapışmış bunların.
<laughs> Tamam geliyorsun.
Yemez.
Sağ ol canım benim. Bekliyoruz seni. Geliyor. Ay Bülent Hanım bir şey söyleyeceğim ya.
Canım.
Beni kırmazsın.
Dur. Yok bir saniye Burcu gelip o Burcu'yu bir göreyim ondan sonra.
Öyle mi?
Ne oldu ayol?
Aa.
Ay vay vay şuraya bak.
Ay.
Buyurun. Gel kızım.
Geldim. Ama aç geldim, haberiniz olsun.
Canım. A aman öyle mi?
Ay canım gel bak.
Ay.
Ayol seni yiyeceğinden ne olacak?
<laughs> Hoş gel. Gel canım benim. Gel canım benim gel.
Ne haber?
Safiye Hanım beni aradı. Ee, Bülent Hanım'ın odasında seni bekliyoruz diye. Beni ne bekleyeceğini, beklediğimi çok fazla bilmiyordum açıkçası ama bir çiğ köfte e, partisinin bekliyor olması beni çok mutlu etti. Çiğ köfteyi çok severim zaten.
Evet, çiğ köfte sever misin?
Sağ olasın.
Bayılırım.
Aa, iyiyim. O zaman şimdi ya Bülent Hanım bir şey söyleyeceğim.
Yalandan kim öldü ki?
Beni kırmazsın değil mi? Banu'yu da arayalım da Banu da gelsin mi? Banu Alkan.
Yiyebilir mi?
Yer tabii.
Midesi bozuk kadın.
Yani belki biber, acı biber iyi gelir ona.
Sen bilirsin, çağır yani bana göre.
Çağıralım da yani onun da gönlü olsun.
Tamam.
Tamam canım benim ya.
Gelsin yesin.
Arayalım o zaman.
Ama ondan sonra bir ters bir şeyler olursa benim odamı
Ha bir şey.
seni Safiye ne yaparım biliyor musun?
<laughs> Yok yok bir şey olmaz.
Kız.
Yeter hayatım, kaç günden beri hasta hasta. Belki yani acı biber iyi gelecek. Sen büyük insansın be bir tane.
Estağfurullah, estağfurullah, olur mu?
Bülent Hanım'a rica ettim. Ee, Banu Hanım da gelsin mi dedim. Hani içime e, sinmedi. Ne olur dedim, beni kırmaya rica etsem dedim. Çağıralım mı dedim Banu Hanım'ı. O da tabii ki dedi. Tabii ki gelsin dedi. O da çok büyüklük gösterdi. Çünkü yerindeydi. Kabımız burada olanlarla.
Buyurun.
Banu Hanım.
Oo, muhteşem bir manzara görüyorum. Bu ne böyle?
Banu Hanım içeri girdi, içeri hava değişti. Abi bir şey, yani o tüyler ne amaçla taşındığını anlamadım. Ben bu tüyün neye yaradığını anlamadım.
Şöyle
Merhaba Bülent Hanımcığım.
buyurun, e, şöyle alalım da.
Bir de oturacak yerler hep Bülent Hanım belirledi. Banu Alkan buraya oturacak dedi. Tabii yani orada bir şey var, hakimiyet var. Tabii bir babayiğitlik var. Bu otelde kovulana kadar ne numara varsa yapacağız zaten. Odada çiğ köfte.
Ay deli olacak.
Bugün çiğ köfte yani kavurma.
Evet.
Üzerine yumurta kır.
Ondan sonra da
Ve <laughs> naş otelde.
herhalde.
Birazcık e, nar ekşisi de koyalım.
Çok koyma Safiye.
Yok çok güzel oluyor vallahi.
Aa, saçmalama bana bak.
Vallahi bak çok güzel oluyor.
Kız!
<laughs> Ay yemin ederim.
Aa, doldurdu.
Vallahi çok güzel oluyor. Sen benim damak zevkime güven. Ciddi söylüyorum.
Ya şimdi berbat edeceksin.
Yok yok.
Bırak iki lokma ağzımın lezzetini yiyeyim ya.
Vallahi çok beğeneceğim. Biraz daha koy hayatım şunu ha.
Yes.
Ha, bunu, bu, al bunu da soğansız şey yok ama maydanozumuz yok ama olsun maydanozu.
Ya boş ver maydanozu. Sen de taktın maydanoza şimdi.
Ha, ha.
Otel odasında bu kadar olur.
Biraz daha hayatım. Ben biliyorum bu çok güzel oluyor. Ekşili ben e, çiğ köfteyi ciddi söylüyorum. Biraz daha koyayım hayatım.
Kız yapma!
<laughs>
Ulan ben sen...
Bak çok bayılacaksın Bülent Hanımcığım. Ben bunu var ya yarısına kadar koyuyorum.
Ay yara şişeyi koydu resmen.
Bu ne ki, ben bir bardak koyuyorum.
Isot?
Onu da koyduk.
Ne zaman?
Domates yemem.
Koyduk içinde. Ben onları hallettim. İstersen biraz daha atalım.
Ben severim.
Ne?
Isot.
Çok acı yapma.
Sevmez misin?
Yok acı değil.
Banu Hanım siz diyecek misiniz?
Ay biraz daha yoğurt al, almadım.
Sever misiniz?
Yoğuracağım bir dakika tadımlık baktım diyorum.
Çiğ köfte çok severim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çok acı yaparsak size...
Ay.
Nasıl?
Daha daha tuzu var mı?
Yoğur... Lez...
Tuzu yok.
He?
Hiç tuzu yok.
Tuzu yok.
Tuzu yok ama lezzeti.
Süper.
Ee,
Biraz isot atayım mı?
çok çok sevdiğim, hakikaten çok sevdiğim bir şey ama rahatsızım ya.
Ha buyurun. Ha geçmiş olsun.
Ya yersem olmaz değil mi Safiyeciğim?
Ha. Ya ye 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 bir şey olmaz.
Hiç mi?
Acı biber ya, isot iyi gelir bağırsaklarına.
Ya.
Tabii tabii iyi gelir. Gerçekten.
Nereden biliyorsun sen niye geleceğini ya?
Vallahi İbrahim Tatlıses öyle söylerdi.
Ya İbrahim Tatlıses doktor mu yani öyle söylerdi diye ya.
Hayır, hayır tabii.
Allah Allah İbrahim.
Haydi ödüm duymasın.
Hı.
Vallahi at yavrum at.
Hı.
At. Otelden kovulmamıza on beş dakika kaldı. Çiğ köfte yiyek.
O bavulları kim
Hayırlısıyla.
Aman çok da dertli, başka otele gidelim.
toplayacak?
Ay Faik'im biraz daha şu salçadan koyalım.
Dur koyacağız.
Hah.
Dur yavrum dur. Bak ben dökmeyeyim diye.
Neyse Hindistan'da da otel odasında yaptık ya çiğ köfteyi.
Ah işte bu kadar.
Ay anasını sen.
Bizden korkulur hayatım.
Ver dur.
Daha neler yapacağız?
Oh.
Çiğ köfte olsa ne olacak ayol?
Değil mi? Hindistan olalı böyle bir şey görmeyecek.
Çiğ köfteye gelinceye kadar otel
Görmemiştir.
Tamam yeter.
odasında neler yapıldı?
Ah, evet ben biliyorum.
He.
Daha yapacağız. Sürpriz.
Ne biliyorsun?
Evet sürpriz söylemeyelim. Urfalıyam ezelden, Urfalıyam ezelden, gönlüm geçmez güzelden, gönlüm geçmez güzelden, vay.
Urfalıyam ben, ben gönlümce.
Hadi.
Aa Banu Hanım. Şey,
Ay Allah Allah.
Banu Hanım şarkısı söyleyeyim.
Ha ne alaka?
<laughs> Yok yok şaka yapayım.
Ay ay.
Bu değilsin. <laughs>
Ya.
Kıyamaz o bağlısına.
Aa kıyamam.
Faik abim kıyamaz.
Hiçbir zaman. Allah ömür versin. Allah sağlıklı.
Amin cümlemiz.
Daha sık Faik, birbirine daha sık.
Ya Safiye vallahi bu. Ya dökün.
Ay Safiye sen her şeyi koyuyorsun.
Ama çok güzel olacak. Bak göreceksin sen.
Ya
Al ben, ben işte ben yani böyle güzel, moralli bir gün olsun istedim.
Aa bu. Ha.
Bu, bu, hani biliyorsun
Peki sen kendi moralin ne durumda Safiyeciğim?
şu anda düzgün hayatım. Homini gırtlak.
Öyle mi? Ama sen bu gece benim odada kalacaksın. Onu biliyor musun?
Zaten
Asla müsaade etmiyorum.
kalırım hayatım.
Kalacaksın, yarın çekim var. Ondan, onun için olmaz Safiye.
Ya dedi bana, dedi ki bak benim kafamı bozma.
Sen mazbut bir hanımefendisin evlat. Onun için ben de kalacaksın.
Bülent Hanım'ın odasında sakın makyaj malzemeleri falan dokunmayın.
Evet. Neden?
Neden?
Vallahi vücudun balansı bozulur. Onlar çok pahalı. İki gün sonra kullanmazsınız.
Ah!
Bizimkiler alışık değil çünkü.
<laughs> Duman olur.
Evet.
Onun
Estağfurullah.
Cidden.
her parmağının ayrı bir kremi var.
Bak.
Siz onu ağır çıkartmaya kalkmayın, duman olursun. Ya yeter de bu limon limon.
Ay limonu sever.
Faik abicim sana bir adres gösteriyorsun. Ya gir- girelim gizli gizli alalım o kremleri falan.
Ya, ya Bülent Hanım isteseniz de verin de arkası nasıl gelecek? İstedi veririz. Yarın da saracaksınız. Hiç değilse kafadan alışmayın.
Değil mi?
Hepsini alsınlar ayol aman.
Onun pudrası falan çok pahalı.
Sen de Allah.
Bildiğin gibi değil ya.
O alamaz ayol.
Ah. Ah. Faik ne yapıyorsun?
Helalinden yediriyor.
Ben ne karıştırdım? Benim ağzım fırın kapağı gibi <laughs> oldu.
Evet. Evet.
Yo yo yo. Lütfen.
Ay sen lütfen al.
Namaste.
Namaste. Namaste. No namaste.
Anladım.
Namaste. Namaste.
Faik Bey bizi zorla besledi, zorla diyebiliriz. Ama o da onun tatlılığından. Çünkü e, yemeği yedirmeyi, paylaşmayı çok seviyor. Her ikisi de, Safiye Hanım da e, Faik Bey de.
Hmm.
Herkesin kapasitesi var.
Ay çok güzel olmuş.
Vallahi güzel.
Ama çok güzel.
Üzerine gelmesin.
Hı?
Adettir çiğ köfteyi yapan usta eliyle yedirmesi lazım. Yedirmesi lazım. İlk önce <clears throat> Bülent Hanım'a verdim. Beğendi tadını. Tabii herkesin kapasitesine göre de hacmini büyüterek veriyorum. Ağız yapılarına göre. En küçük Burcu Hanım'a verdim zaten. Ondan sonra Bülent Hanım'a teker gibi verdim vallahi hiç. Yani yanlamasına da verse, düzlemesine de verse giriyor çiğ köfte.
<laughs> Ay Faik abi.
Aa.
<laughs>
Sok sok. Faik iyicene sok.
Ya iyice bayılır, ya iyice ayılır hayatım.
Üzerine gelmedi mi ayağı?
Yok yok.
Banu Hanım'a verirken Banu Hanım nezaketen almak istemedi. Ya az böyle. Bülent Hanım orada bir tepki gösterdi. Ne varsa içeri it dedi. Banu Hanım nefessiz kalacaktı. Gel yavrum gel.
Gayet başarılıydı. Lezzetliydi ama ben çok yiyemedim. Çünkü verildi bana ama ben yiyor gibi yaptım. Çünkü hakikaten daha henüz iyileşmemiştim.
Derya kuzusu bunlar diye. Sakın! Aman meclise çevirecek burayı.
Yapar mıyım ya? Otelde kovulmak için ne numara varsa yaptık zaten.
Senin, sen bizi kovdurmak istiyorsun. Anladım.
Afiyet bal olsun. Ben ellerimi yıkayıp geleyim.
Canım ellerin var olsun.
Yıkayabilir miyim ellerimi?
Allah razı olsun. Hakkını helal et.
Helal hoş olsun.
Canım arkadaşım.
Afiyet bal. Şu elimi yıkayıp geleyim. Devam edelim.
Aha.
Kısır istiyorum ben sizden.
Evet.
Ama güzel olmuş değil mi?
Bu kısırlı çiğ köfte.
Beğendim. Bir de kıvırcık olaydı böyle arasına koymalı.
Ne diyorsun sen?
Limon anca bu kadar olur yani.
Canım benim,
Limonlu kıvırcık beğendin değil mi?
Yoktan var ettik.
bu ne, e, düşüncene, nezaketine çok teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Ben senden de Allah seni başımızdan eksik etmesin.
Sağ ol, Allah razı olsun. Ben ne yaptım ki?
Sen orada oturma yeter.
İşte ben oturuyorum burada. <laughs> Habire iyi.
Ellerine sağlık kakkoşum benim. Ama sen bana sürpriz yapmışsın gelmişsin.
Yeter tabii. Ha, kavun da şu kavunu da kestirip getireyim mi?
Evet.
Faik Bey'in gelmesi hepimizi çok iyi geldi. Çünkü kendisi çok neşeli bir insan. Ben zaten hani kendisini birebir de hiç tanışmamıştım daha önce ama televizyondan takip ettiğim kadarıyla ve duyduğum kadarıyla zaten çok komik ve çok sıcak bir insan olduğunu da biliyordum zaten. Kendim gözlerimde de görmüş oldum. İyi ki geldi çünkü bizim neşemizi yerine getirdi. E, aralarda olan bazı gerginlikler vardı. Onları bir anda yok etti varlığıyla. Sağ olsun.
Hindistan aşk ve tutku ülkesi. Aşkın bana göre filmlerinin yapıldığı çok önemli bir ülke. Kendilerine has bir aşkları olan. O inanılmaz düet şarkılar. Yani tabii ki bütün dünyadaki filmlerde aşklar çok iyi.
Hindistan'ın meşhur sanatçısı var mı Banu Hanım?
Var, var tabii çok ama yani ben tam bilmiyorum.
Var mı? Kimdir böyle hafızalarda kalıp hatırlayabileceğimiz?
Ya işte Ama, Avamora diye bir film vardı. O
Avaremu.
Avaremo.
Avaramo. Ne? Avar.
Avare.
Avaremu.
Evet.
Ha şu, şu çok eskidir o.
Aa, bak hatırladım.
O ihtilalden evvel, seksenden evveldi.
Evet.
E bu da öyle.
Vallahi ben hiç öyle değilim.
Sus! Senin neyine?
Hayır. Ben yani hatırlayınca ben çünkü onu yetmiş altılı yetmiş yedili yıllı.
Ben o filmi, o filmi, o filmi yıllardır hala televizyonda.
Hoş benden çok küçüklerdi zaten.
Ha, o.
Sağ ol. Benden daha küçük dediğine göre demek ki.
Ama şey değil.
E al.
Siz rahmetli Adnan Menderes'i hatırlar mısınız Banu Hanım?
E, e, kör olmak lazım artık.
Banu Hanım.
Hayır canım, hayır hatırlamıyorum.
Ra- hatırlamıyorsunuz.
Hayır.
Sen Safiye?
Bak ne diyor Bülent Hanım?
Ben de hatırlamıyorum.
Sen, sen zaten sen, onu sen hatırlamazsın.
Benden çok, ama Faik abicim ben ne diyor şey Bülent Hanım? Benden çok küçük diyor. Kör olmak lazım bilmemek diyor.
E gerçek o.
Evet canım dedi, kibarlık yaptı orada. Benle senin aranda tabii ki dedi bir on, en az on yaş fark var. Yani kör olmak lazım dedi. Orada da çok kibardı.
Şahsen yaşım yok.
Ben şunu
Ben yaşsızım.
Sanatçılar yaşlanmaz, sanatçıların yaşı olmaz.
Hadi ya, boş versene.
ama seni
Vallahi ben dünkü bebek bir anda büyüdüm de bir de yaşım konuşulur oldu. Demek ki bir anda uçtuk oraya, o noktaya geldik.
Sen zaten iyice küçüldün hayatım. Maşallah.
Ben küçüğüm ama.
Gerçi vallahi küçüldün maşallah.
Yo ben dünkü bebeğim ya.
E sen de küçül de cebime gir yani.
Evet, evet Safiye. Yemin ediyorum ki dünkü bebeğim.
Hayret bir şeysin.
Bana diyorlar ki Banu Hanım işte ben, kaç yaşındasın?
İyice sen de.
Ben diyor kırk yaşındayım, gençliğimin yıldızı. Zaten gençsin diyorum adama. Beraber büyüdük diyorum. Gerçekten ben daha kariyer yapıyorum diyorum. Millet ya bir anda böyle bir Bir on sene on sene fazla geçti.
Hayatım. Ay diyeceğim neredeyse fakat da civcivler yesin diyeceğim artık yani.
Ay deme aşkım ama öyleyim.
Ay vallahi.
İbrahim Tatlıses'in dediği gibi.
Burası benim odam.
Ha.
Onun için ben konuşmuyorum. Ben onu yarın yine haklarım.
İbrahim Tatlıses'in.
Aşağıda ya da birinizin odasında. Lan sen bana baksana diye.
Yani ben anlamadım bunların yaşla ilgili de. Kardeşim hepsi nefes alıp veriyor. Sağlıklı, pehlivan gibi oturdukları zaman bir kuzu yiyorlar kardeş. Bunlar da bir yemeğe otur. Numune kalmıyor, numune. Tabakta numune kalmıyor tatmak için. Ve bunlar yaşanıyor. Sanki yaşlı olunca az yemek yiyecek, yaşlı olunca şu olacak, bu olacak. Böyle bir şey yok kardeşim. Kurban olduğum Allah her gelişin bir gidişi var.
Ben gençliğimin zirvesinde olduğumu biliyorum.
Ne mesela?
Mesela yani yaşım
Ne oldu?
İnkar eden taş olur diyor.
itibariyle gençliğimin zirvesindeyim.
Ne mesele diyor.
Ha sen ha duyduğuma göre ben otuz iki yaşındayım. Ben otuz iki yaşındayım diyerek de aynaya bakıyormuşsun. Ondan sürekli otuz iki yaşındayım diyormuşsun.
Hiç vallahi ben bugüne kadar, hayır ben bugüne kadar yaşımı hiçbir zaman problem etmedim.
O kan kan devir daim yapıyormuş. Otu, otu, hayır otuz iki yaşındayım diye böyle
Sizin de biraz evvel söylediğiniz gibi yapanlar utansın.
güzel bir şey yapıyormuşsun işte. Ben otuz iki yaşındayım aynaya bakıp tabii o kan devir daim
Ya hiç öyle bir öyle, öyle bir hayal hayalim de yok.
Ya sen herkes herkesin hakkını ağız böyle konuştuğun zaman cevap veriyor mu?
ediyormuş, o psikolojiye giriyormuşsun.
On numara. Yaşında olsun. Allah sana ömür versin. Allah ağzını tadını bozmasın.
Hiç altında kalmaz. Şakır şakır verirsen merak etme.
Hiç. Vallahi iki pehlivanın güreşinde çok merak ediyorum nasıl gidecek. <laughs>
Ay, ay.
Türkiye'ye nasıl döneceksin? Ben size havalarda nasıl karşılayacağım? İki pehlivan. Abi ülkeyi temsile gelen yedikleri halta bak. <laughs>
Bu şimdi konuşuyor. Burada cevap veremiyorum benim odam diye.
Ya birlikte.
Bir...
Olsun, yarışırım.
Yarın ben senin hakkından gelirim. Ha yarın ben sen dur.
Yarışırım seninle.
Yarın bunu böyle ben.
Sizi çok sevmeme, hayır bir dakika,
Allah.
Ben,
sizi çok sevmeme rağmen aklımla baş edemezsiniz benim.
Bana bak. Böyle. Sen ne dedin ulan sen? <laughs>
ben çok yorgunum. Müsaade istesem
Benim bildiğim Türkiye'nin veli iftiharı Bülent Ersoy saçtan tutup yolmaz.
Ay canım benim. Ay canım.
sana çok geçmiş olsun.
Teşekkür ediyorum.
Allah nazarlardan korusun.
Allah razı olsun.
Yarın vakti zaman olsa da bir çarşıya gideriz. Beraber bir dolaşırız.
İşte onu bilmiyorum tam nedir,
Nasıl arzu edersen.
Evet gidelim
nasıl
Ben
artık değil mi?
olacak yani.
gideyim, Safiye sen gelirsin arkamdan. Vallahi çok memnun oldum gördüğüme.
Ben de efendim çok teşekkürler.
Safiye'nin geleceğini pek zannetmiyorum.
Ben de sizi götüreyim isterseniz odanıza.
Sana iyi uykular.
Çok teşekkür ederim.
E sen güle güle git kalk koş. Ay tam şimdi ya. Evet ve ellerimi bir yıkayayım da geleyim.
Teşekkür ederiz bizi masa, şey, e, odanızda ağırladığınız için sağ olun.
Aa, rica ederim, bir şey yapmadım ki, içecek.
Çok çok teşekkür. Ben birisini yollayayım, odanızı to- toparlasınlar.
Pis, pis.
Ay evet odalar çok
Naziksiniz.
Ayağınıza sağlık.
dağıttık ama kusura bakma.
Görüşmek üzere
Sağ ol.
Şu
canımsın bebeğim.
Sağ ol.
ellerimi de böyle bir yıkayayım, geleceğim ben senin yanına. Bugün senin yanındayım.
Herhalde.
Tabii.
Bana bak, odayı basarım.
Tamam ben senin yanına geleceğim.
Ha, kendine gel.
Hı, tamam.
Elimi yıkayayım ayağıyla toz olma.
Yok hayatım bak istersen burada yıkayayım.
Ben ben burada yıkayayım hayatım, canım benim.
Öpüyorum.
Ay Bülent'i böyle bir morali düzgün gördüm ilk defa. Hmm, bir tanem çok teşekkür ederim.
Canım arkadaşım hadi.
Canım.